Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi yapım aşaması yok arkadaşlar. Bitirdiğim siparişlerimle ve başlayacağım siparişlerimle geldim. Sizlere kısa bir video çekmek istedim. Ondan sonra da bitirdiğim yazmamı götürüp bugün kargoya vereceğim arkadaşlar. Ve yeni siparişimde eksik olan yazmamı alacağım arkadaşlar. Yine tunus oyası yaptım. Bu modelden geçen gün ilk defa yaptım arkadaşlar. Çok sevildi. Yeni müşterilerimin hepsi şimdi bundan istiyor arkadaşlar. Bu siparişim Eskişehir'e gidecek arkadaşlar. Ama yeni siparişe daha sormadım. Mesajlaştık ama daha sormadım nereye gideceğini. Onun nereye gideceğini bilmiyorum henüz. Bu siparişim Eskişehir'e gidecek dediğim gibi. Şey tek yazmalık bir siparişti. Bu Tunus modeli vardı siparişimde. Bu model çok sevildi arkadaşlar. Instagram'da bütün müşterilerim şu anda bu modeli soruyor. Bu modelin fiyatını soruyor. Çok da güzel oldu gerçekten. Ee, yazmam Cenk marka. Tek renk siyah. Müşterimin tercihi. Siyahın üstüne e, mor çiçekler ve yeşil yapraklar. Müşterimin tercihi çok da güzel oldu gerçekten. Bu modelimin yapım aşamasını çektim arkadaşlar. Ee, otuz yedi Malatya çeyiz yazarak bu sipa-, bu modeli siz de yapabilirsiniz. Ulaşabilirsiniz bu modelin yapım aşamasına arkadaşlar. Sayfamda iki tane tunus oyası var. Biri üstü iğneden tığa, altı tunus yapraklı. Ve bu mesafe belirlemek için koyduğumuz bu pıtırcıklar haricinde geriye kalan hem üst yapraklar hem alt yapraklar bunun komplesi tunustan oluşuyor arkadaşlar. Şöyle yakından göstermek istiyorum size. Çok güzel oldu gerçekten. Tek renk yazmanın üstüne şu alttakileri bir alayım. Tunus çok emekli bir oya arkadaşlar ama gerçekten e, değiyor yaptığına. Çok güzel oluyor. Siz de otuz yedi Malatya çeyiz yazarak bu modelimin yapım aşamasını izleyebilirsiniz ve sipariş alıyorum arkadaşlar. Sipariş vermek için de bana burada yorumlara da yazabilirsiniz. Instagram'da Malatya Çeyiz'den de ulaşabilirsiniz bana arkadaşlar sipariş vermek için.
Muhteşem oldu gerçekten. Yazmam Cenk marka. Bu renk tercihleri müşterime ait. Hemen size başlayacağım yazmalarımı da göstermek istiyorum. Ama eski, e, eksik maalesef bir tane yazmam eksik arkadaşlar. Bugün bu siparişi kargoya verdiğimde tuhafiyeye uğrayıp onu da temin edeceğim hemen. Cenk marka, yine size dediğim gibi siyahlı kırmızılı sayfamda çok fazla yapıyorum. Instagram sayfamda çok tercih ediliyor. Çok beğeniliyor. Orayı da bir ziyaret edip bitirmiş olduğum siparişlerimi görebilirsiniz arkadaşlar. Cenk marka yine sezon ürünlerinden. Bu, bu desen gerçekten çok sevildi. Bu siyahta, kırmızıda iki yazma var. Biri Reyyan'ın, biri Cenk'in. Ama Cenk'in deseni çok daha güzel arkadaşlar. O yüzden Cenk aldım. İç desenleri çok güzel. Şöyle içini de göstermek istiyorum. Şu şekilde kırmızı çiçekler var. Kırmızısı çok daha böyle hoş. Aslında telefon ekranına yansıyan şekilde değil arkadaşlar. Çok daha süper duruyor. Çok hoş duruyor. Yeşilli kırmızılı yapacağım. Yok, siyahlı kırmızılı yapacağım. Kalem oyasıydı yanlış hatırlamıyorsam. Kalem oyası da e, sayfamda mevcut arkadaşlar. on bir motifli tığ oyası yazarak hangi modeli yapacağımı görebilirsiniz arkadaşlar. Ve ikinci yazmamı gösteriyorum. Bu da Reyyan marka. Yine bu da çok sevilen bir sezon ürünü. Çok da sevilen bir desen oldu. Çünkü iç renklerini muhteşem kullanmışlar. Zaten bu yeşil, e, haki yeşili bu. Bu yeşil de çok tercih ediliyor. Şöyle iç rengini biraz göstermek istiyorum. Bunun e, herhalde birkaç rengini daha yaptım. Sarısı var, hardal sarısı var elimde. Çok da güzel duruyor. İçinde her renk mevcut. Toprak renkleri var. Yeşiller var, hardallar var. Şöyle şu şekilde. Bunu da galiba üzüm oyası olacaktı. Tam doğru mu hatırlayamıyorum ama siparişte bir kalem oyası vardı. Bir üzüm oyası vardı. Bir de hiç yapmadığım nazar boncuğu oyası var arkadaşlar. Aslında siparişlerde beni heyecanlandıran tabii ki yapmadığım modeller oluyor. Hem YouTube kanalıma sizler için video çekebiliyorum. Hem de şey, tabii ki çok fazla tekrar tekrar aynı siparişleri yapıyorum. Çok beğeniliyor. Gerçekten bazı yazmaların uyumu çok güzel düştüğü için üst üste aynı şeyi istiyorlar. Aynen e, şunda olduğu gibi. Bu modelde mesela üst üste yapmış oldum. Elazığ'a gönderdiğim siparişten sonra yine bu çok soruldu.
Onun için yeni sipariş, yeni model olduğunda heyecanlanıyorum tabii ki. Hem YouTube videom için sizlerle buluşmak için hem de yeni bir şeyler yapmak da istiyorum. Siparişimde işte kalem oyası vardı, üzüm oyası vardı. Bir de dediğim gibi nazar bonc-, e, nazar boncuklu oyası vardı. Genelde şey için yapıyorlar bunu. Bebek yüz örtüsü için yapıyorlar. Çok da hoş duruyor gerçekten. Modele baktım. Süper duruyor. İlk defa yapacağım. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Bir de işte bu burada da üç tane siparişim var. Dediğim gibi nereye gideceğini soramadım arkadaşlar. Hmm, yazışmaktan çok fazla D M mesajım var. Hangi şehire gideceğini sormadım ama üç tane yazma yapacağım. Ee, biri de tek renk olacak. Biri bu yeşil, biri bu siyahlı kırmızılı, biri de tek renk olacak arkadaşlar. Tek renk su yeşili olacak. İşte ona nazar boncuğu oyası yapacağım. Ee, zümrüt yeşil kullanacağım ortasında, en iç ortasında da, e, krem kullanacağım. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Bugün hem kargomu vereceğim hem de eksik siparişimi tamamlayıp inşallah geleceğim arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.